Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün elimde böyle tatlı tonlarda bir pembe rengim var. Orta kalınlıkta bir ipim var. üç numarada şiş kullanarak modelimi anlatmak istiyorum. Modelim dört ilmekle yapılıyor. Aralarına ikişer tane ters ilmek verdim. altı ve katlan olarak hesaplayarak iki tane kenar ilmeği ilave etmeniz gerekiyor. Şimdi ilmeklerimi şişime taktım ve örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasını ön yüzden iki ilmeğimi ters, dört ilmeğimi düz olarak kuruyorum. iki ilmek ters örüyorum. dört ilmek düz örüyorum. dört ilmek düz, iki ilmek ters şeklinde ön yüzden birinci sıramı kurdum. Modelimin arka tarafındayım ve ikinci sırasındayım. Başlangıçtaki iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. dört tane olan ters ilmeğime gelince önce ilk ikisini birlikte ters örerek topladım. İpimi bir kez şişime doladım. İki, bu ters topladığım ilmeklerimi şişimden çıkartmıyorum. Sonra bu iki ilmeği arkasındaki bir tane ilmekle birleştirerek tekrar ters ördüm. Ve bu üç ilmeği arkasındaki ilmekle toplamda dört ilmek olarak bir kez daha ters ördüm. Şu anda şişimde dört tane ilmeğim var ve bıraktım. Arada iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeklerime gelince önce ilk ikisini birlikte ters örerek topladım. İpimi bir kez şişime doladım. Bu iki ilmeği yanındaki ilmekle birlikte üç ilmek olarak bir kez daha ters ördüm. Ve bu üç ilmeği yanındaki ilmekle birlikte toplamda dört ilmek olarak bir kez daha ters ördüm. dört ilmeğimin yerine dört tane yeni ilmek elde ettim. Aradaki düz ilmekleri aynen örüyorum. Şu anda modelimin arka tarafındayım. Lastik yerine kullanabileceğiniz bir model. İsterseniz lastik, isterseniz ana model olarak kullanabilirsiniz.
Modelim dört ilmekle yapılıyor. Önce dört ilmeğin iki tanesini ters örerek topladım. Bir kez ipimi şişime doladım. Bu iki ilmeği yanındaki ilmekle birlikte üç tane olarak bir kere daha ters ördüm. üç tane olan ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte dört ilmeğimi bir kere daha ters ördüm ve bırakıyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Modelimin olduğu bölüme gelince ilmeklerimi, dört ilmeğimi de bu şekilde düz olarak örüyorum. Modelimiz ön yüzde kurulmuyor. Ön yüzde ilmekler aynen olduğu gibi örülüyor. Model sadece arka tarafa geçildiği zaman kuruluyor. Ön yüzde dört ilmeğimizi düz, iki ilmeğimizi ters şeklinde sıra boyunca örüyoruz. Tekrar örgümün arka tarafına geçtim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. dört tane olan ters ilmeğime gelince önce iki tanesini birlikte ters örerek topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Sonra bu iki ilmeği yanındaki ilmekle birlikte üç tane olarak ters örüyorum. Aynı kesme işlemi yapar gibi ama her defasında ilmeklerimi şişimden çıkartmıyorum ve yanındaki ilmeği bir tane daha ilave ederek bu şekilde dört tane yeni ilmek elde ediyorum. Aradaki iki tane düz ilmeğimi ördüm. Dilerseniz bu aradaki iki tane düz ilmeği istediğiniz sayılarda değiştirebilirsiniz. Bir kez daha görelim. İki ilmeği bir kere de ters örerek topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Birlikte topladığım ilmekleri şişimden çıkartmıyorum. Ve tekrar yanındaki ilmeği ilave ederek bu defa üç tane olarak ilmeklerimi birlikte ters örüyorum.
Tekrar ilmekleri şişten çıkartmıyorum. Bakın şişimde hala duruyor. Bu üç ilmeği yanındaki ilmekle birlikte bu defa dört ilmeğin birlikte ters örerek topluyorum. Burada herhangi bir ilmek artışı veya eksilişi söz konusu değil. Yaptığımız bu işlem sadece modelimize şeklini veriyor. Ben bu parçayı da dört numara şişle çalıştım. Biraz da kalın şişle çalışarak nasıl durduğunu görmenizi istedim. Boyunluk, şapka veya ana model, isterseniz de lastik model olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde salaş bir saç örgüsü görünümünde. Yapması da çok zevkli bir model. Burası da örgümün arka yüzü. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.